Var. Şöyle aslında
Ama bu arada bir bağlantımız var. Zeynep Hanım hazır mı arkadaşlar? Tamam, peki kendisine dönelim. Çok özür diliyorum Hacı Yakışıklı.
tabii.
Eğitim programı ve öğretim uzmanı Zeynep Salman İçli şimdi yayın konuğumuz. Ne olmuştu? Geçtiğimiz günlerde Milli Eğitim Bakanı ile bir yayın yapmıştık Sayın Yusuf Tekin'le. O yayında Sayın Yusuf Tekin'e ben mülakatla ilgili soru sorduğumda, mülakat atamalarda, öğretmen atamalarında mülakat kalkacak mı dediğimde Sayın Tekin de mülakat gibi bir mülakat yapacağız. Öğretmenlere bir deneme dersi gibi olacak. Jürinin adını gizleyeceğiz, öğretmenlerin adını gizleyeceğiz ve uzmanı oldukları alandaki müfredattan kendilerine bir konuda ders anlatmalarını isteyeceğiz. Canlı olarak kayıt alınacak demişti. Ve buna gerekçe olarak da öğretmenlik alan sınavının her branşta yapılmadığını ve bir örnek vermişti. 9. sınıf alanda başarı ortalaması %19 demişti. Ben de bunun üzerine eğer bu kadar düşükse, eğer bu başarı ortalaması, hakikaten kim öğretmenlerimiz iyi ders anlatamadı bize öğrenciyken, eğer böyleyse ben böyle bir deneme dersini savunuyorum demiştim. Bunun üzerine atanamayan öğretmenlerden büyük bir tepki geldi bana. Bizim de sesimizi duyurun, siz yanlış biliyorsunuz dediler. Doğrusunu ya da onların perspektifini Zeynep Salman İçli'den şimdi dinleyeceğiz. Atama bekleyen öğretmenler neden mülakat veya deneme dersine karşılar efendim? Sizden dinliyoruz.
Kübra Hanım, öncelikle bu kibar ve nezaketli teklifiniz için çok teşekkür ediyorum öğretmenlerim adına. Çok sağ olun.
Estağfurullah.
Şimdi öncelikle bazı belli başlı şeyleri belirtmek istiyorum. Öncelikle öğretmenler KPSS'de nasıl atanıyorlar? 3 tane branştan sınava girmek zorunda kalıyorlar. Bunlardan bir tanesi kültür yetenek, bir tanesi eğitim bilimleri, bir tanesi de ÖABT sınavı olmak üzere 3 farklı branştan sınava giriyorlar. ÖABT'si 18 tane branşta ÖABT var. Toplamda 130 tane branşımız var. 118 tane branştan olan arkadaşlarımız kültür yetenek, eğitim bilimleri ve ÖABT sınavına girerken geri kalan branşlar sadece kültür yetenek ve eğitim bilimleri sınavına girmektedir. Şimdi şunu belirtmeliyim ki Sayın Bakan'ın söylemiş olduğu bugün Türkiye'ye baktığımızda en son sınava 2023 KPSS'ye giren Türkiye'de 572.019 kişi KPSS'de bugün sınava girmiştir. Bunların %80'i ÖABT sınavı yani alan meslek sınavına girmişlerdir. %20'si ise bahsetmiş olduğu, bakanın bahsetmiş olduğu alan sınavı yapılmayan branşlardır. Yani bugün baktığımız zaman aslında Yusuf Tekin'in belirtmiş olduğu kesim sadece %20'lik bir paydır. Bunun yanı sıra KPSS sınavına baktığımızda KPSS sınavı mutlak değerlendirmenin olmadığı bağıl değerlendirmenin yapıldığı bir sınavdır. Bu ne demek? KPSS'de bize şunu söylemiyorlar. Şu kadar net yaparsanız atanırsınız ya da şu kadar puan alırsanız atanırsınız tarzında bir sınav sistemi yer almamaktadır.
Bize şunu söylüyorlar. Biz her sene size kontenjan açıklaması yapacağız. Senin branşından örnek veriyorum 1000 kişi bu sınava girdiyse, devlet 5 kişi aldıysa 1000 kişi içerisinden 5 kişi arasına muhakkak girmen gerekiyor ki bu söylemiş olduğum sayı çok da aşağı bir sayıdır. 56 bin kişinin sınava girmiş olduğu branşta, özellikle DİKAP'ta 2000 küsür kişinin alınmış olduğu bir sınavdan bahsediyoruz. Dolayısıyla bakın, bakanın belirtmiş olduğu net sayısına göre bugün Türkiye'de öğretmen ataması gerçekleşmemektedir. Madem net sayısına göre atama gerçekleşiyor, o zaman ÖSYM'nin her sene KPSS sınavından sonra açıklamış olduğu standart sapma ve ortalama ne işe yarıyor? Bunu Sayın Bakan'a da belirtmek isterim. Şimdi ben bakanımızın da belirtmiş olduğu gibi birkaç tane örnek vermek istiyorum. Kendisi lise matematikten bahsetti. Lise matematikte bugün baktım.
Ortaokul. Ortaokuldan bahsettim. Evet.
74.1 puan ile kapatılmış. Yani bu ne demek? 74 ve üstü puan alanlar bugün matematikte atanabiliyor. 2317 tane alım yapılmış. En son yapılan alımdan bahsediyorum. 45 binlik alınan atamadan bahsediyorum. Sınava 16.394 kişi girmiş. Bu ne demek? Ortalama 26 net, standart sapma 12.7 net. Bakın anlayacağımız dilden hepimizin konuşuyorum. Bu şu demek. Bugün bir matematik öğretmeninin sınavda atanabilmesi için kültür yetenekten ortalama olarak yaklaşık 120 sorudan 65 yapması, net yapması demek. Eğitim bilimlerinden 80 soruda 52 net yapması demek. ÖABT sınavında ise 75 sorudan minimum düzeyde 40 net yapması demek. Yani bu şu demek, bakanımızın söylediği gibi değil, %55 net bir matematik öğretmeni yapmalı ki atanmalı. Ki Kübra Hanım şunu da belirtmeliyim ki burada eğer bakın sınava giren kişi sayısı 16 bin küsür diyoruz ya, her sene buna eklemeler geliyor. Ve burada alım 2300 kişi. Bu 2300 kişideki alım düşerse burada yapılacak olan net sayısı da artış göstermesi gerekmekte. Yani kontenjanlara aslında bağlı olarak bir net sayısına dayalı olarak aslında bir alım söz konusu.
Peki gelelim mülakatı neden karşı çıktığınıza. Şimdi torpile, kayırmaya, KPSS'de çok yüksek puan aldığı halde mülakatta haksızca elenen öğretmenlerimizin bir kere şüphesiz biz de yanındayız. Böyle bir haksızlık varsa bu kesinlikle ortadan kaldırılmalı, hiç şüphe yok. Ama bir yandan da şunu sormak isterim size. Bir öğretmenin ders anlatma kabiliyetinin olup olmadığı, çünkü bu bir performans meselesi, size göre nasıl ölçülmeli? Bu anlamda bakanın önerdiği bir deneme dersine neden karşısınız?
Bir kere öncelikle biz şunu söyleyelim. Biz mesleki bilgi ve becerilerimizin ölçülmesinden bir korku yaşamamaktayız. Bundan herhangi bir çekingenliğimiz yok. Ama ben şunu belirtiyorum. Türkiye 2005 yılında çağdaş eğitim anlayışına geçti ve çağdaş eğitim anlayışıyla birlikte bizler artık sınıf ortamında geleneksel eğitimin getirmiş olduğu anlatım yöntemini kullanmıyoruz.
Sayın Bakan'ın bize teklif etmiş olduğu ve sunmuş olduğu mülakat sistemi tamamıyla geleneksel eğitim anlayışını yansıtan ve sadece anlatım yönteminin kullanılmış olduğu bir sistemle tamamıyla güvenirliği ve geçerliliği en düşük ölçüm aracıyla ölçülmek istenilmektedir. Şimdi Kübra Hanım size soruyorum. Yaka mikrofonunuz olmadığı takdirde, kulağınıza takmış olduğunuz kulaklık olmadığı takdirde, önünüzdeki bilgisayar olmadığı takdirde siz de bu şekilde bu yayını gerçekleştirebilir misiniz? Gerçekleştiremezsiniz. Dolayısıyla çağdaş eğitimde bizler tahta başında sadece ders anlatmıyoruz, teknolojiden yararlanıyoruz, araç gereçleri kullanarak ders anlatıyoruz. Yani aslında Sayın Bakan'ın yapmak istediği ve ölçmek istediği geleneksel eğitim anlayışındaki bilgidir. Biz de diyoruz ki zaten ÖABT sınavıyla bu bilgiyi zaten ölçüyorsunuz. Bugün Kübra Hanım 75
Şöyle, Sayın Bakan dedi ki bu deneme dersinden önce bir hazırlık süreci vereceğiz öğretmene. Önünde materyaller ya da işte bilgisayar olacak muhtemelen.
Sayın
Yani bir hazırlık olacak, onun üzerine ders anlatacak dedi.
hazırlıktan kasıt şu, biz onlara bir kazanım vereceğiz. Bu kazanım çerçevesinde bunu gerçekleştirecekler dedi. Peki Kübra Hanım ben size şunu da soruyorum. Bizim bugün mülakatın ölçme sebebi mesleki bilgi ve becerileri ölçmek ise bakın 75 sorudan en az minimum düzeyde 55 net yapılması gerekiyor ki bütün branşlardan bakın atama gerçekleşsin ki bazı branşlarda bu 65-67 sayıyı da buluyor. Ben bütün verilerimi hazırlamıştım ama sanırım vakit yeterli olmayacak. Bunun yanı sıra siz meslek hayatınızda 12 yıl önce vardığınızda şu anki var olan bilgi ve deneyimleriniz, tecrübeleriniz 12 yıl öncesinde var mıydı Kübra Hanım? Öğretmenlik mesleği tecrübedir. Öğretmenlik mesleği sınıf ortamında uygulanarak deneyim kazanılan mesleklerden bir tanesidir. Zaten ÖABT sınavını alıyorsun. Zaten ÖABT sınavında bilgi ve becerileri ölçüyorsun. Bir de 75 sorudan minimum düzeyde 55-65 net yaparak atama zaten gerçekleşiyor. Daha ne kadar bilgi ve becerileri ölçme niyetindesiniz?
Şimdi şöyle bir şey olabilir mi? Hep birlikte konuşalım. Öğretmenlerimizi de kesinlikle mağdur etmeden. Mesela bir öğretmenin anlatım beceri, bak mesela İngilizce sınavları, özellikle uluslararası dil sınavlarında biliyorsunuz konuşma bölümü de var. Örneğin konuşma yeteneğini ölçebilmek için. Şimdi sizin bu bahsettiğiniz KPSS'de çok yüksek net yapan öğretmenlerimiz sonuçta bir sınav, yazılı sınavdan geçiyorlar. Peki anlatma, bir öğrenciye ders anlatma kabiliyetini nasıl ölçebilir? Sizin öneriniz nedir?
Kübra Hanım, bir maç yapıyoruz. Bir maç yapıyoruz ve maçta takım kazanıyor ve siz diyorsunuz ki hayır olmaz. Maçta kesinlikle şöyle hatalar vardı. Ben topu sürükleme şeklin çok yanlıştı. O yüzden bu maçtan almış olduğunuz galibiyeti tamamıyla elinizden alıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Bugün 3 tane sınava tabi tutuluyoruz. 3 tane sınava girip de mülakatın yapılmış olduğu tek branş öğretmenlerdir. Bu bir.
İkincisi, ben size şöyle bir şey de söyleyeyim. Bizim amacımız mülakatların yapılmamış olması ya da mülakatların yapılmasından rahatsızlık duymuyoruz biz. Bizim rahatsızlığımız burada meydana gelecek adam kayırmalarıdır.
Buna hepimiz karşıyız.
2016, 2000, bakın şunu söylüyorum.
Buna net olarak karşıyız yani.
Mülakatta bakanın ölçmek istediği öğretmenlerin bilgi ve becerileridir.
Evet.
Zaten ben de diyorum ki ÖABT sınavıyla minimum düzeyde 55 net yapılarak atanıyor arkadaşlarımız. Zaten bunlarla bilgi ve beceriler ölçülmüş oluyor. Ama mülakat sistemi 2016 yılında geldiğinde mülakata giren adayların %25'i mağduriyet yaşadı. Bakın 88 puan alan bir matematik öğretmenin puanı 55'e çekildi. Ya da hadi diyelim ki burada bir sorgulama vardı, güvenlik soruşturması vardı.
Çok yanlış.
Peki 72 puan alan bir matematik öğretmeninin puanının 98'e çekilmesini nasıl doğru bulacağız? Bu bir.
Çok yanlış.
İki, beni değerlendirecek jürinin, bakandan rica ediyoruz, bizi değerlendirecek jürinin ÖABT sınavına girmesini istiyoruz. Bunlar ÖABT sınavına girdiğinde 19, bakın 55 netten bahsetmiyorum, 19 neti yapsınlar. Ben bir eğitim bilimleri uzmanı olarak bu sektörü bırakacağım. O yüzden var olan jürilerin uzman öğretmen ve baş öğretmen olmuş olmalarına bir saygısızlık yapmıyoruz. Ama onların girmiş olduğu sınavları ve bu sınavlarda sorulan soruları da çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla iki farklı ilde yapılacak olan jürinin yapmış olduğu ve mülakatı almış olduğu kişilere koyacağı yanlılığı bakan kontrol edemez. Bu yanlılığın kimse önüne geçemez. Kaldı ki 2016 yılı ve sonrasında gelen mülakatlarda bakan şöyle bir yanıltmaya girdi. Dedi ki artık eskiden mülakatlar %100 olacak şekilde yapılıyordu ama şimdi %50, %50 yapılıyor ve bu tamamıyla kamuoyunu yanıltmaktır. 2016 yılında yapılan mülakatlarla minimum düzeyde 4000 kişi mağduriyet yaşadı ve bu mağduriyetin sonunda gelen tepkilerden kaynaklı olarak denildi ki mülakatlarda biz puanlarda yuvarlamaya gideceğiz dediler. Yani KPSS puanı ile 72,5 alan kişinin puanı ya 72'ye ya da 73'e yuvarlanarak şu anda mülakatlarda var olan haksızlık bir nebze de olsa giderilmiş oldu. Ama şu anda Sayın Bakan'ın getirmiş olduğu mülakat sistemi, bakın şöyle bir yanlışlığa sebebiyet veriyor. Biz şu anda saymış olduğumuz 3 branştan girmiş olduğu sınavın toplamının %50'si ama mülakatın %50'si alınacak şekilde bir uygulama içerisine girilmek isteniyor. Dolayısıyla Bakanın Sayın Yusuf Tekin'in basın kamuoyuna yapmış olduğu açıklamalarla bu hep mülakatlar eskiden %100'dü ama şu anda bak ben %50'ye indiriyorum tarzında yanlış bir algının, yanlış bir manipülasyonun oluşmasına sebebiyet veriyor. Ve biz öğretmenler de şunu söylüyoruz. Biz bilgi ve becerilerimizden korkmuyoruz. Biz zaten bilgi ve becerilerimizdeki yeterliliği ÖABT sınavına girerek yapıyoruz. Ama 2016'da önüne geçememiş olduğunuz haksız puanlama sistemiyle yapılmış olan bir mülakatın bugün aynı şekilde haksızlıklara sebebiyet vereceğinin önüne geçemezsiniz. Buna bize hiç kimse inandıramaz diyoruz.
Bunun yanı sıra şunu söylüyoruz. Bakan, bakın bugün çok önemli bir şey var Kübra Hanım. Bugün bakan bizim mesleki bilgi becerilerimizi sorguluyor ve diyor ki ben öğretmenlerimi veli karşısına nasıl çıkaracağım diyor. Peki ben bir ikinci soru sormak istiyorum. Şunu soruyorum. Bugün ücretli öğretmenlik yapanlar var. Bu ücretli öğretmenlik yapanlardan at biniciliği olanlar, İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden mezun olanlar, ön lisans mezunu olanların ücretli öğretmenlik yaptığını biliyor musunuz? Ne kadar yazık. O zaman madem bizleri karşısına çıkarırken nitelikli öğretmen arayışı içerisinde, o zaman neden ücretli öğretmenliğe bugün karşı çıkılmıyor? Kaldı ki 66.780 71 ilde şu anda ücretsiz öğretmenlik yapan bir kitle var. Her yıl 23 bin ve 25 bin civarında da emekli olan öğretmenlerimiz var. Aslında Sayın Bakan bu sene mülakatsız olacak şekilde şu anda 68 bin öğretmen ataması gerçekleştirebilmesi için hiçbir nedeni yok. Yani gerçekleştirememesi için hiçbir nedeni yoktur. Sayın Bakan şunu da dile getirdi. Dedi ki bu sene atama yapsak önümüzdeki sene ne yapacağız dedi. Bu bizim problemimiz mi? İnsanların yönetemedikleri sistemsiz eğitim sistemlerinin politikaları, yanlış politikaları bizim mi suçumuz? O zaman madem böyle atayamıyorsunuz, o zaman kapatın eğitim fakültelerini.
55 binin hepsini atarsak yeni mezunlara bu sefer uzun süre atama yapamayız dedi.
Ama bu Kübra Hanım, bu işte yanlış eğitim politikalarının getirmiş olduğu bir sonuçtur. Bunun sonucunda bakın çözüm çok basit. Eğitim fakültelerinden ihtiyaç dahilinde bugün öğretmenler yetiştirilsin. Bakkaldan ekmek dağıtır gibi formasyon artık verilmesin. Artık şu an itibariyle, şu tarih itibariyle formasyona ve bakın ücretli öğretmenliğe son verilsin. Ya da açık öğretim fakültelerinden mezun olanlar şu tarih itibariyle artık öğretmen olmasın. Bunun çok kolay yolları var ama bunun yolu mülakattan geçmiyor.
Peki.
Eleştirmiş olduğunuz bir sistem varsa o zaman üniversitelerin eğitim fakültelerindeki sistemi değiştireceksiniz.
Haklısınız bu konuda, evet.
Bugün baktığımız zaman
Son cümlelerinizi alayım Zeynep Hanım. Siyasetin çok sıcak olduğu bir akşamdayız.
stajlarımız var. Tamam.
<laughs>
Stajımız var, stajlarımız var. Üniversitelerde madem bizim yetkinliğimizi deneyim kazanmamızı istiyorsunuz. Stajların üniversitelerdeki var olan sayıları arttırılsın.
Bu önemli, evet. Staj süreleri önemli, evet.
Yani Kübra Hanım, çözüm var ama çözümün yolu mülakat değil.
Peki. Çok, evet.
Çözüm var. Çözümün yolu, çok özür diliyorum, şöyle kısaca bir toparlayacağım.
Tabii.
Çözümün yolu 20 bin, 15 bin öğretmen alımından geçmiyor. Bu çok kolay bir şekilde planlanacak bir şey ve son bir şey söylüyorum. Öğretmenin yeri sınıf ortamıdır. Öğretmenin yeri hiçbir zaman kasiyerlik değildir, inşaatlar değildir ve bu insanlar bu kadere mahkum bırakılamaz. Bu ülkeye Sağlık Bakanlığı'ndan birçok alım gerçekleştirirken tek üvey evlat biz görülmememiz gerekiyor. Dolayısıyla pazar günü, yani yarın saat 14'te Ankara Ulus Meydanı'nda 68 bin öğretmen alımları için arkadaşlarımıza destek olacağız. Sizi de ekibinize görmekten gurur duyarız, şeref duyarız.
Çok teşekkür ediyoruz. Zeynep Salman İçli atama bekleyen öğretmenler adına yayınımıza katıldı.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Buradan bütün öğretmenlerimize selam olsun. Tek hedefimiz var: Türkiye'nin çocuklarının en iyi eğitim alması, Türkiye'nin öğretmenlerinin de en iyi şartlarda hak ettikleri yere gelmesi ve rahat koşullarda çalışması. İyi akşamlar efendim. Çok teşekkür
İyi